Skolyoz belirtileri nelerdir? Skolyoz omurganın üç boyutlu deformitesidir. Yana doğru eğrilikle beraber öne doğru kamburluk veya kamburluğun azalması şeklinde ilaveten rotasyonel deformite dediğimiz dönüş olayının da beraber gerçekleşmesidir. Eğriliğin etkisiyle beraber omuz dengesizliği oluşması, leğen kemiği düzeyinde dengesizlik olması ve buna bağlı bacak kısalığı şeklindeymiş gibi görünmesi, bunun yürüyüş bozukluğu şeklinde dışarıya yansıması veya kürek kemiklerinde, memelerde asimetri olması, bununla ilgili göstergeler kabul edebiliriz. Hastalarımızı öne doğru eğilme testi dediğimiz Adams Forward Bending testle öne doğru eğdiğimiz zaman sırtta bir tarafta yükseklik oluşması bu dengesizliğin en bariz göstergesi oluyor. Omurga hattının da takip edilmesiyle arka taraftaki omurga çıkıntılarının dümdüz olması gerekirken S şeklinde veya C şeklinde görünmesiyle tanımızı netleştirebiliriz.